Mühürledim duasını.
Evet, bandımızı izlemeye bir devam edelim.
Eve geldik işte benim üstüm başım. Onları çamaşır makinesine attı kadıncağız. Ben de aşortman giydim ve sırtım kurudu. Sırtımı giydim, geldim gittim. Ben bu kadarlık biliyorum.
Evde eşofmanla geziyor dediği günde o gün mü ne işi vardı denildi yani?
O gün için.
Eve Mehmet Bey'in kardeşleri mi geldi siz evdeyken?
Evdeyken hepsi zaten vardı. Evin içindeydi. Sevilenin kaynanası falan hepsi vardı.
Peki kendisine yönelik iddialar için ne söyleyecekti?
Mehmet Yörük'ün zehirlendiği iddia ediliyor. Hatta sizin de bu suça ortak oldunuz. Bu suçlamaya ne söyleyeceksiniz? Bu çok ciddi bir suçlama.
Hiç kabul etmiyorum. Böyle bir şeyden haberim yok, bilmiyorum.
Sizin eşinizin vefatı, hemen ardından birkaç ay sonra da Mehmet Yörük'ün vefatı sizin çocuklarınızda da bir soru işareti doğurmuş. Eşiniz kaç yaşındaydı? Nasıl vefat etti?
Benim eşim kalp sorunu vardı. Bir de tansiyon sorunu vardı. Doktora götürdüm. Anji oldu. Anji olduktan sonra 9 gün yaşadı. Hastaneye götürdüm. Hastanede vefat etti.
Siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz bu yaptığınız tedaviyle?
Ben hiçbir şey değilim. Hocalık, mucalık hiçbir şey kabul etmiyorum. Doktor da değilim. Derdi olan yılana sarılır. Kurtulursa ne mutlu. Kurtulmazsa Allah'a kalmış bir şey.
Bu deyimdeki yılan oluyorsunuz. Şifa verebildiğiniz de var, veremediğiniz de mi var?
Şimdi herkese değil, kalbi güzel, inancı olan kişilere.
Öncelik buna inanmaktan mı geçiyor yani?
Benim derdim var, inanırsam geçer, inanmazsam geçer mi? Kalbim filli vicil olursa. Allah'ım ya vedud kelimesine inanmazsa, kalp güzelliği olmazsa o adamın hastalığı iyi olur mu?
Herhangi bir bunu bir maddi karşılık
Böyle mi kandırıyorsunuz? Yani senin kalbin güzelse ben sana iyi gelirim, kalbin güzel değilse ben sana iyi gelmem.
İnanç meselesi olacak.
İnanç meselesi de yani tövbe haşa size mi inanacak insanlar yani? Rabbine inanır yani size niye inansa? Yani siz insanları böyle mi kandırıyorsunuz? Bana inanırsan iyi olursun, bana inanmazsan kötü olursun.
Ben kimseye kandırmıyorum.
Öyle anlatmışsınız işte. Ya niye size inansın ki insanlar? Ben size niye inanmak zorunda mıyım yani? Bu benim kalbimin iyiliği kötülüğüyle mi alakalı yani?
Tövbe haşa, Allah'tan sen Allah mısın?
Ben Rabbime inanırım.
Şimdi Mustafa Bey, sen bir sertifika almış olabilirsin.
Bu nasıl bir saçmalık ya? Böyle kandırıyorlar demek insanları.
O sertifika kendine göre bir takım vasıflara haiz olduğunla ilgili sana bir şey katmış olabilir.
Ver.
Ama ilahi kuvvetle, Allah'ın birliğiyle ve onun kuvvetiyle kul arasında hiçbir sertifika geçerli olamaz. Hiçbir sertifika Allah'ın birliğiyle kul arasına giremez. O kula da hiçbir vasıf tayin edemez, hiçbir vasıf katamaz. Yani sen Allah'ın birliğine inanırsan, inanış sahibi olursan, benim de söylediklerime evet dersen iyileşeceksin diyorsun. Kardeşim, sen yaptığın işlere Allah'ın birliğiyle ilgili kuvvet-i kudreti niye kavuşturuyorsun?
Niye karıştırıyorsun?
Dini niye istismar ediyorsun? Bu bir resmen dini istismar etmektir. Günahtır.
Almanya'dan tanıdığım bir tane...
Başka kulları da istismara alet etmektir. Yani sen şimdi kalkıp da burada o sertifikayı aldın diye Cenab-ı Hak'la aranda irtibat mı kuruyorsun? Tövbe neuzubillah.
Ortada bir sertifika da yok ayrıca.
Ya oldu, kabul edelim.
Tamam, yok zaten böyle de bir şey.
Yani o sertifika kendi kendine sana bir sertifika diye nedir yani o sertifikanın manası?
Böyle bir eğitim de yok zaten. Seminere katılmış, seminere katılım belgesi.
Hiç canım, hiç. Her yere katıl, her toplantıya katıl, hemen sana bir sertifika veriyorlar. Yani onu elinde tutup da, onu elinde gösterip de
Almanya'dan tanıdığım...
Bir dakika dur. Ben
Dur.
ben bu
anlatayım. Ben anlatayım.
Dur ben...
sertifika sahibiyim, Allah'ın
Ben anlatayım.
Tamam.
birliğine inanırsan sana her türlü kuvveti kudretimi gösteririm demek istiyorsun. Bu çok büyük hata.
Bir de abi sen denize düşen yılana sarılır lafından da vazgeç. O zaman Hüseyin çok güzel söylemiş. Yılan sen oluyorsun yani. Denize düşen yılana sarılır, o başka bir anlam ifade ediyor.
Evet.
Yani güzel bir şey değil yani.
Müge abla bu konuyla ilgili
Dur devamını izleyelim çünkü rahmetli Mehmet Yörük'ün abisi Emrah ve yengesi Zekiye Hanım da Adana Kızılkaş köyünden kalktılar geldiler. Şimdi yetiştiler. Onları da davet edeceğim. Çünkü dünden beri Nazlı hep Zekiye, Zekiye, Zekiye yenge diyor. Neler biliyor bizimle paylaşacak. Çünkü galiba ikinizin arasındaki o bakışmaları, gülüşmeleri vesaireleri gören hep Zekiye.
Evet.
Zekiye ve Zekiye'nin bir tane kızı.
Ve Zekiye Hanım da kızı.
Bir de şöyle bir şey.
Şunu bir izleyelim, hemen söyleyeceğim.
İnanmazsam geçer mi? Kalbim filli vicil olursa. Allah'ın ya vedud kelimesine inanmazsa, kalp güzelliği olmazsa o adamın hastalığı iyi olur mu?
Herhangi bir bunu bir maddi karşılıkla mı yapıyorsunuz yoksa karşılıksız mı?
Karşılıksız.
Diplomanız da var sizin, biyoenerji diplomanız.
Gelen şikayet eder bilmem ne deyin. Ben diplomamı da aldım. Diplomam da evimin içinde asılı.
Önce aslında bir özellik keşfettiniz kendinizde. Daha sonra bunun üzerine gidip diploma mı aldınız?
Evet.
Sertifika mı bu aslında?
Evet.
Bununla ilgili bir eğitim mi aldınız yoksa bende zaten yetenek var mı dediniz? Nasıl oldu o süreç?
Zaten bende vardı. Ben buna başvurdum. Diplomamı almaya gittim ve orada kurs gösterdiler. Orada aldım.
Sebile Yörük'e ilgisi olduğunu da inkar etmiyordu Mustafa Samagan.
Sebile Hanım'ı eşi Mehmet Yörük'ün vefatından 3-4 gün sonra istemeye gittiniz, doğru mu?
Ben çocuklarıma danıştım. Dedim bu kadının kocası öldü, benim de hanım öldü biliyorsunuz dedim. Allah yazdıysa olursa ben isteyen mi dedim ve çocuklar baş kaldırdı.
Ama gidip istediniz herhalde siz de, ailesini açtınız.
Abdullah'ın kardeşine Allah'ın emriyle işte açtım konuyu. Onlar da kabul etmedi. Ben de vazgeçtim.
Ne dediler? Nasıl kabul etmediler mesela?
Erken dediler.
Sizin öncesinden bir gönül ilişkiniz başlamış mıydı?
Hayır, öyle bir şey kesinlikle yok.
Şu merak ediliyor. 3-4 gün içerisinde nasıl oldu da o zaman Sebile Hanım'la evlenmeyi düşündünüz?
Çocuklar ufak olduğu için sadece çocuklar babasız kalmasın, ele yerinmesin, onlara sahip olayım. Evlenmek de değil benim fikrim. Bir de o kadına kocası yokmuş, kimse tebelleş olmamak gibi böyle bir düşünceye katıldım.
Peki ailesi kabul etmedi. Kendisinin gönlü var mıydı?
Yok.
Onun cevabı ne oldu size?
Olmaz.
Ortancıoğlu'nun bir iddiası var. O da diyor ki benim annemi fotoğraflarla tehdit etmiş, şantaj yapmış. Sizin Sebile Hanım'a bu şekilde benimle evlen yoksa bu fotoğrafları yayınlarım diye bir tehdidiniz, şantajınız oldu mu?
Kocasının fotoğrafını attım. Bir de kendinin resmini attım.
Ne diye gönderdiniz?
Bak kocayın resmi kendi resmin diye gönderdim.
Atmaktaki niyetiniz neydi?
Herhangi bir kalbimde kötü bir neden yok. Sadece onlar belki benim attığım resimleri ters anlayabilir. Öyle bir fikrim yok.
Herhalde ben de ters anlayanlardanım. Tek bir şey anlarım bundan. Ölmüş kocasının resmini bu kadına gönderip arkasına onun resmini göndermek şudur yani. Senin de sonun onun gibi olacak. Ha bunun başka ne gibi bir gerekçesi olabilir? Bir de sen evlenmek istediğin kadına niye eski kocasının fotoğrafını gönderiyorsun ki?
Yani.
Kıskanmıyor musun yani? Ne münasebet?
Acaba mal varlıktan olabilir mi? He?
Ha?
Mal varlığına mı göz dikti?
Hayır, niye gönderiyorsunuz? Yani niye kadının kocası vefat etmiş? Niye hem onun fotoğrafını hem de Sebile'ye kendi fotoğrafını gönderiyorsunuz?
Al.
Ne anlam bu? Ne anlam?
Müge abla.
Ablam onu zaten Mehmet Yörük verdi bana.
Ya dur o bir konuşsun. Ha? Hı. Neyi verdi?
O resimleri.
Hı, niye verdi?
Kendisi verdi.
Niye?
Niye?
Hatır olarak kalsın dedi.
Ha? Hatıra olarak.
Hı?
Sen gittin adamdan karısının fotoğrafını mı istedin?
Hayır, kendi verdi.
Babam öyle bir şey yapmaz.
Abi niye kendisi verdi?
Kadının resmi vermedi ki.
Neyin resmini verdi?
Ha, buyurun burada.
Kendi fotoğrafını verdi. Ha?
Toplum.
Kayınbabam senden nefret ediyor, seni sevmiyor bile.
Bir dakika, kendi
Buyurun.
Herkes de bunu söylüyor.
fotoğrafını mı verdi?
Eve gelince benim dilim tutuluyor.
Bu adam geldiğinde ben bir şey diyemiyorum.
Konuşamıyorum.
Abdullah ile beraber bak. Toplum.
Tamam, kendi fotoğrafını.
Evet.
Tamam. Sonra onun arkasından niye Sebile'ye bir de Sebile'nin fotoğrafını atıyorsun?
Atmadım ki.
Kendi
Anne.
Attım diyorsun ya, kendin söylüyorsun işte.
ağzınla söyledin az önce.
Attım abına.
Tamam.
Anne sen dün demedin mi benim resmimi?
Attım.
Hı.
Sen daha yeni yalanladı.
Atmışsın. Ya bak Allah'ı savunuyorsun.
Hayır hayır, niye?
Bir dakika, Allah'ı savunuyorsun. Allah'tan hiç mi korkun yok senin ya?
Allah savunulmaya ihtiyacı yok.
Allah korkun yok mu senin? Allah'la böyle şeysin ya, böyle birliksin ya. Allah korkun senin olsa sen bir keresinde yalan konuşmazsın.
Tövbe yarabbim.
Bir
Yalana
Ben bunun yerinde olacaktım o sırada. Bana gelecektim.
Ya
Ben sana orada ağzını leşe çevirirdim. Ha bunu söylüyorum ben sana.
Mustafa Bey niye, ne olursunuz, niye bu fotoğrafı ve daha sonra Sebile'nin kendi fotoğrafını Sebile'ye attınız? Niye? Ne demek bu?
AVM'lerde kol kola gezdim.
ben herhangi bir kötü bir düşünceyle atmadım onu ki.
Neden ama attınız? Yani iyi düşünce ne buradaki? Ve bundan dolayı Sebile tehdit edildiğini düşünüyor. Çocuğuna öyle söylüyor.
Yok, kendisinde belki yok. Baksın diye.
Sebile'nin mi fotoğrafı Sebile'de yok?
Yok, Abdullah kardeşimle beraber, babası.
Konuş.
Abicim sen bu kadınla evlenmek isteyip evine gitmedin mi?
Hayır.
Ne hayır, gitmişsin ya istemeye.
Attığımda yani resimler attığımda ben istemeye gitmedim.
Tamam, öncesinde mi gitmiştin?
Öncesinde mi gitti, sonrasında mı gitti?
Konuştukça batıyorsun ha.
Ha?
Öncesinde.
Öncesinde attın. Ha niye gözüne kestirdiğin bir kadını kocasına atıyorsun fotoğrafını? Hani kıskançlık denen bir duygu var ya naturamızda. Yani niye bu kadına kocasının fotoğrafını atıyorsun? Demin de dedin ki hatıra kalsın diye. Adam yaşarken niye hatıra kalsın diye atasın ki o fotoğrafı zaten.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.